Kahramanmaraş merkezli depremlerin üzerinden 2 yıl geçti. Depremlerden etkilenen 11 kent arasında olan Diyarbakır'da 6 bina yıkılmış, 413 kişi hayatını kaybetmişti. Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı Mezarlık ve Cenaze Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nde gassal olarak çalışan Abdülkadir Yüksel, İhlas Haber Ajansı muhabirine depremde 24 saat kesintisiz hizmet verdiğini, cenazelerin %80'ini yıkadığını söyledi. Enkaz altında 4, 5, 10, 14 gün kalan cenazeler olduğunu belirten Yüksel, günde 35-40 kadar cenaze yıkadığını ifade etti.
Ben burada olduğum zaman depremde %80'i cenaze hemen hemen hepsini ben yıkadım diyebilirim. İnancın olsun, bu depremdeki olan cenaze enkazın altına kalan 4 gün, 10 gün, 15 gün, 7 gün kalan cenazeler var idi. Buraya getirdikleri zaman takriben onu söyleyebilirim. Günde 15, 16, 20, 25, 35'e kadar da gidiyordu. Ki bazı cenazeler geldiği zaman yıkamaya aldığım zaman iki kelime şehadetiyle iki kelime beraber şu şekilde gelen cenaze var idi. Gülen cenaze var idi depremin içerisinde. 6 gün, 7 gün enkazın altında kalan cenazeler vardı. Gülen cenaze vardı. Yani bakıyordun bayağı gülüyordu. Farklı farklı cenazeler vardı tabii ki. Yıkamaya başladığı zaman ben de dışarıda duruyordum. Birden baktım öyle bir koku, misku amber kokusu, anlatılmaz bir koku içeriden dışarı geliyor. Bir tane arkadaş da yanımdadır. Hatta dedim soracağım ya bu güzel kokuyu sen nereden getirmişsin? Bana da aynısını alır mısın diye soracaktım. Bir baktım gerçekten o koku içeriden geliyor. Kapıyı açar açamaz gassal arkadaşım oturuyor, ağlıyor. Dedim sen niye ağlıyorsun? Diyor gülüyorsun bu cenaze ne kadar su döküyorum o kadar misku amber gül kokusu geliyor.